Musti's Fleischwelt YouTube kanalımıza tekrar hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde kuzu kafes pirzola. Fırında müthiş bir lezzetli et ürünümüz. Bunun malzemelerini saymak istiyorum. Sarımsak olmazsa olmazımız, tereyağı, kekik, biberiye ve maydanoz. Tuz, karabiber tabii ki ette olmazsa olmazımız, tekrar söylüyorum. Tuz, karabiber ve sarımsak. Bunları kesinlikle unutmuyoruz. Ete müthiş lezzet veren baharat ve sebzemizden bir tanesi. İlk başlamadan önce kuzu kafesimiz hazır bir şekilde görüyorsunuz. Kuzu kafeste ince ve püf noktası olan bir konuya değinmek istiyorum. Kuzu kafesimizin üst kısmında ekstra bir katmanda oluşan bir et parçası vardır. Onun kesinlikle olmaması gerekiyor. Çünkü pişme esnasında biraz sertlik yaratacağı için serviste kötü bir izlenim yaratabilir. Onun için ona çok dikkat etmeliyiz. Etteki püf noktamız hangi et olursa olsun tavuk ve kıyma hariç bu etlerin dinlenmiş olması her zaman en önemli ince detaylardan bir tanesidir. Çünkü dinlenmiş et ayrı bir lezzet, ayrı bir kalite katar yemekte. Onun yanında eti oda sıcaklığına getirmemiz lazım. Bunun sebebi eti dolaptan alıp kızgın tavaya attığımızda etin bir anda şok geçirmiş gibi, yani böyle soğuktan etkilenmiş gibi düşünün. Öyle bir izlenim yaratıyor ve ette sertleşme yaratıyor. Onun için bunlara çok dikkat etmek zorundayız. Bunlara dikkat edersek eminim ki etimiz daha lezzetli ve daha yumuşak olacaktır. Menümüze geçmeden önce kuzu kafesimizi hazır olmuş şekilde görüyorsunuz zaten. Bunu şimdi ortadan ikiye böleceğim ki fırında pişirirken çok daha rahat ve çok güzel bir sunum yapabiliriz. Biraz sonra görsel olarak da göreceksiniz zaten. <clears throat> Onun için şimdi kuzu kafesimizi ortadan bir defa bölüyoruz. Hazırlanmış kuzu kafesimiz. Bunları ilk baş kızgın yağımızda döküm tavamız olmak üzere. En önemli püf noktalardan bir tanesi döküm tava çok önemli. Etin pişmesinde ve üstünün böyle şekilli olmasında çok büyük bir etken yaratır. Onun için döküm tavayı her zaman tercih ediyoruz. Tavamız şu anda kızgın. Zeytinyağımızı döküyorum. Etimizi mühürlemek için. Evet. Şu anda yağımızı döküyoruz. Tavamız gayet kızgın. Çok güzel gözüküyor. Yağı biraz bol kullandım çünkü dökümde etin iyi pişmesi için bunu biraz yağ kullanarak göstermek zorundayım. Etimiz üzerine direkt tuz ve karabiberi ekiyorum. Çünkü tuz karabiber döktükten sonra İleriki dakikalarda bunu bir daha kullanmayacağım. Çünkü ilk başta eti mühürlerken bunu özleşmesi için şimdi dökmek zorundayım. Evet. Karabiberimizi her zaman kendimiz öğütürsek daha lezzetli bir yemek ortaya çıkıyor. Çünkü toz karabiber direkt ete yapışıyor. Tat vermiyor ve etin acılaşmasını sağlıyor. Evet, karabiberimizi döktük. Şimdi tuzumuzu döküyoruz. Tuz ve karabiber dediğim gibi değirmende öğütürsek çok ayrı bir lezzet veriyor. Bunu denerseniz zaten farkını göreceksiniz. Yağımız da kızdı. Etleri mühürlenmek üzere kızgın tavamıza atıyoruz. Yemek yaparken en sevdiğim ses. Bu ses olmazsa yemeğe olan iştahım azalıyor. Evet. Etimiz tavada mühürlenirken biz maydanozumuzu kıymak üzere hazırlıyoruz. Evet. Maydanozumuzu ne kadar ince yaparsak o kadar iyi. Maydanoz neden diye soracaksınız. Bu arada bu verdiğim tarif Alman mutfağında en çok kullanılan et tarifidir. Alman mutfağı et konusunda gayet başarılıdır. Şu anda oradan aldığım bir tarifi size uygulayacağım. Gayet de güzel oluyor. Evet. Maydanozumuzu kıydık. Tereyağımızı üstüne atıyoruz. Bu arada etimizi kontrol edelim. Et karardığı için sakın korkmayın. Öyle olması gerekiyor. Çünkü fırında yaklaşık 30-35 dakika kızartacağız. Pişireceğiz, o şekilde söyleyeyim. Çünkü et ne kadar şu anda üstü siyah olursa o kadar daha güzel olur. Çünkü sadece fırında etin iyice pişmesini değil, içinin pembeleşmesini sağlayacağız. Ondan dolayı sakın korkmayın. Maydanozumuzu tereyağımızın üstüne koyduk. Şimdi taze biberiyemizi ben biraz kıymak istiyorum. İri olduğu zaman farklı bir görüntü veriyor. Onun için sevgili seyirciler, biraz kıydıktan sonra eğer tereyağımızla karıştırırsak çok daha güzel ayrı bir lezzet veriyor. Hemen hazırlıyorum. Etimizi ihmal etmeyelim bu arada. Evet.
Gayet güzel. Şimdi biberimizi kıyıyoruz. Çok ince değil. Çok ince yaparsak bu sefer fırında yeşillik ürünü olduğu için etin üstüne yapışıp kalacak ve fırında 200 derece olduğu için üstüne attığımız yeşil otların yanmasına sebep olacak. Bu da kötü bir tat verecek. Onun için kesinlikle fazla küçük doğramayın. Çünkü kötü bir tat veriyor. Şimdi rendelenmiş sarımsağımızı koyduk. Olmazsa olmazımız. Biraz taze kekiğimizi koyuyoruz. Bu arada etimize bakalım. Evet. Maşada biraz yardım alalım. Evet, gayet güzel gözüküyor. Kekiğimizi de hiç bıçak vurmadan şu şekilde hazırlıyoruz. Evet. Kekiğimizi hazırladıktan sonra pişen etimizi soğumak üzere tabağa almak zorundayız. Çünkü ocağımızı önce kapatalım. Neden soğutuyoruz? Çünkü biraz sonra biberiye, maydanoz ve tereyağlı sosumuzu etin üstüne süreceğiz. Et sıcak olursa sürdüğümüz tereyağı aroması üstünden kaybolacak. Hiçbir özelliği kalmayacak. Onun için eti soğumak için tavadan çıkartıyoruz ve soğumaya bırakıyoruz. Evet. Döküm tavamızı kenara koyuyoruz. Tereyağımıza hafiften zeytinyağı dökeceğim. Bizim Musti's Gurme serimizden fesleğenli zeytinyağımız tavsiye ederim. Neden fesleğenli zeytinyağı kullanıyorum? Çünkü fesleğen de dediğim gibi çok yanıcı bir ot olduğu için lezzet vermiyor bir süreden sonra fırında. Neden bu zeytinyağını tercih ediyorum? Sadece aroma versin diye seçiyoruz. Çok hafiften bu zeytinyağımızı hazırladığımız malzeme içine döküyorum. Bu yeterlidir. Sadece birbirine özleşsin diye zeytinyağı bize bu konuda yardımcı olacak. Bu hazırladığımız sosu güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Biraz zor oluyor çünkü tereyağı katı bir madde. Ondan dolayı biraz zaman alabilir. O arada da kızarttığımız etimiz soğumada olduğu için yeterli zamanımız var. Stres yapmamıza gerek yok. Dediğim gibi bu tarif Alman mutfağından.
Etin olmazsa olmazı dediğim gibi sarımsak kesinlikle olmak zorunda. Her zaman tazesini tavsiye ediyorum. Hazırlanmış toz olan sarımsaklar o kadar etki etmiyor yemekte. Sadece acılık veriyor. Karabiber de dediğim gibi tüm karabiberi öğütürsek müthiş bir lezzet verir. Bunun yanında tuzumuz da aynı şekilde. Biraz zor oluyor ama gayet başarılı bir menü olacağına inanıyorum. Bu arada biraz etimizin soğumasını bekliyoruz dediğim gibi. Tabii bunun yanında fırınımız şu anda 200 derece, 250 derecede ısınıyor. Etimizi attıktan sonra 200 dereceye düşürüyoruz. Yaklaşık 30-35 dakika fırında bu şekilde pişmesini sağlıyoruz. Şu anda burnuma müthiş sarımsak kokusu geliyor. Çok sevdiğim bir sebzedir. Sağlığı tartışılmaz. Gayet iyidir. Her zaman her yemekte az da olsa kullanmanızı tavsiye ederim. Evet. Bunu etin üzerine krema gibi düşünün. Bir sos gibi düşünün. Komple kuzu kafesi sırt tarafını süreceğiz. Yaklaşık 30-35 dakika fırında dediğim gibi kızarmasını bekleyeceğiz. Evet. Bir etimiz biraz daha sıcak. Gayet güzel gidiyoruz. Borcamımız varsa borcamı her zaman tavsiye ederim. Altında fırın kağıdı kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Çünkü etin salmış olduğu su ve aroma birbirine lezzet verdiği için yemek sunumunda da serviste de bunu değerlendirebilirsiniz. Gayet güzel oluyor. Tek tavsiyem borcamı kullanmanız. Evet. Etlerimizi, mühürlenmiş etlerimizi alıyoruz. Bu şekilde çevirip tereyağının üstüne bu şekilde kapatıyoruz. Tabii et piştikten sonra tereyağı üstünde kalmayacak. Dediğim gibi etin kendi özündeki saldığı suyla tereyağı birleşiyor. Müthiş bir lezzet veriyor. Çok basit bir şekilde üstüne koyuyoruz. Bu şekil. Şimdi kafesimizin diğer tarafını yaptığımız tereyağı, biberiye, maydanoz, sarımsak olmazsa olmazımız. Bu karışımı etin üzerine sürüyoruz. Şu anda karnım acıktı, inanamazsınız. O kadar lezzetli gözüküyor ki.
Evet. Daha rahat ve eşit derece pişmesi için kuzu kafesimizi birbirine kilitliyoruz. Şu şekilde. Tereyağı biraz kaba gibi duruyor ama sakın kafanıza takmayın. Yemek piştikten sonra eriyeceği için hiçbir rahatsız edici hiçbir şey yok. Bu şekilde. Ops, evet. Kilitliyoruz ki etimiz rahat pişsin. Geri kalan tereyağımızı da etin üstüne koyuyoruz. Biraz da tüm biberiyeyi kullanmanızı tavsiye ederim. Günün sonunda o kadar güzel lezzet veriyor ki. Dediğim gibi. Hops, şu şekilde. Birkaç daha üstüne böyle tüm olarak serpiyoruz. Hem yapımı kolay, çok pratik. Yaklaşık 40-45 dakikada olan bir et ürünü, yani pişip de sofraya hazırlık gelen bir et ürünü. Kesinlikle tavsiye ederim. Bu şekilde mühürlenmiş etimizi sosla beraber 250 derecede kızmış fırınımıza atıyoruz. Ama bu arada fırınımızı 200 derece düşürüyoruz. Yaklaşık 30-35 dakika piştikten sonra görüşmek üzere. Ve kuzu kafes pirzolamız servise hazır. Etimizin kokusu müthiş. Gayet sıcak. Çok dikkatli olmalıyız. Az önce bahsettiğim gibi yeşillikleri küçük küçük doğramamızın sebebini görüyorsunuz. Gayet net gözüküyor. Şimdi kuzu kafes pirzolamızı kesmek üzere. Evet. Çok dikkatli olmamız lazım. Gayet kızgın. Biraz sonra bu erimiş olan tereyağımızı ve özleşmiş olan et suyumuzu da etin üstüne sos sunum yapacağız. Gayet bir lezzet ve yumuşaklık veriyor. Bunu da sakın değerlendirmemeyi unutmayın.
Etimizin içindeki şu pembe kısma dikkat etmeliyiz. Çünkü etin ne kadar daha sulu olduğunu ve etin ne kadar daha güzel olduğunu ve iyi pişmiş olduğunu gösteriyor. Onun için buna çok dikkat etmeliyiz. Müthiş bir lezzet. Herkesin en kısa zamanda denemesini tavsiye ediyorum. Evet, şu şekilde hazırlıyoruz. Evet. Müthiş bir et. Tek tavsiyem bundan sonraki servisi sunarken tek tuz dökmeniz. Karabiberi artık gerek yok. Tabii ki damak zevki herkesin farklıdır. Ama tek tavsiyem size tuz gayet yeterlidir. Evet. Erimiş tereyağımızı da etin üstüne şu şekil dökersek ayrı bir lezzet katmış oluyoruz. Pişmiş bir böreğimizi de alırsak bu şekilde servise hazırdır. Afiyet olsun.